Kim bilir nerededir? Benim kızım yalnız kalmaktan hep çok korkardı. Çocukluğunda bir saat bile yalnız kalsa evi ayağa kaldırırdı. Acaba niye açmadı telefonu? Çocukluğunda yurda gönderdiğimizde ne kadar ağlamıştı. O zaman <laughs> yine bir şekilde idare etmiştik. Ama şimdi kimse yok yanında. Ne yapıyor acaba? Bir daha mı denesem aramayı?
Kimi arıyorsun? Biliyorum.
Şey ben merak ettiğim için şey aramıştım. Kızım o benim. Gencecik bir kız, ya bir şey olursa?
Divya, bu lafların hiçbir faydası yok. Daha önce bu kadar ciddi bir karar almadığımın farkındayım. Ama hata yaptığımın da farkındayım Divya.
Evlat sevgim benim gözümü kör etmiş. Ama nihayet ne kadar yanıldığımı görebiliyorum. Bana güvenmen lazım Divya. Bu ceza değil. Tapasya için bir ders. Böyle bir ders, Tapasya'yı mutlaka ama mutlaka yola getirecektir. Onu daha iyi bir insan yapacaktır. Ailesinin değerini anlayacaktır. Bırak biraz burnu sürünsün Divya. Böyle olması daha hayırlı.
Evet. Demek istediğini anlıyorum. Umarım bu ders bize sonunda pahalıya patlamaz.
Alo.
Efendim ben bankadan arıyorum. Kartınızın son dört tanesi yedi iki beş iki değil mi efendim? Dün akşam hesabınızdan yüz bin rupi çekilmiştir.
Ne?
Ne olmuş?
Evet efendim. Hesap hareketlerinizi göz önünde bulundurarak işlemi onayladık ama kart limitinizi yirmi beş bin rupi aşmış bulunuyorsunuz. Toplam borcunuzsa iki yüz yirmi dokuz bin üç yüz kırk iki rupi ediyor efendim. Sizden rica ediyorum efendim. Lütfen yirmi beş bin rupiyi derhal bankamıza yatırın.
Tamam.
Ne olmuş? Kimdi o? Tapasya iyi değil mi?
Hem de çok iyi.
Ne?
Ama benim büyük bir miktar ödemem gerekiyor.
Ne oluyor?
Kızının aklı başına gelmemiş Divya. Mutlaka bir şey yapmam gerekiyor.
Ne?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।